Eyvallah.
Yapmaz ya.
Vallahi minik minik dört tane oldu şimdilik. Bak.
Tamam, başka bir daha olmaz inşallah.
Daha geliyor arkadan. Bak bak şuna.
Allah. Allah çok kapat tamam Ayşe, ekmek yiyorduk.
Tamam hadi Allah'a emanet.
<laughs> Hadi görüşürüz anne.
Evet. Sevgili dostlar. Şöyle yan çevirsem ne olur acaba? Evet. Yani böyle olmuyormuş arkadaşlar. Böyle oluyormuş. Evet. Kıymetli arkadaşlar, abonelerim, bir canlı yayın daha başlattık. O da bizim e, Merkel doğum yapıyor arkadaşlar. Şu anda e, bir, iki, üç, bir de arkada var. Dört tane e, şu anda yeni üyemiz oldu. Vallahi ne yapacağız bunlarla bilemiyorum yani. Evet arkadaşlar. Bir yandan kurutuyor, bir yandan emziriyor. Bir yandan da doğum yapıyor. Şimdi şurada görünenlerden sadece bir, iki, üç tane var. Bir de e, orada yeni doğmuş olan var. Ha, bu köpekler e, şey yapıyor zannedersem, e, içlerinden bir tanesini seçiyor. O da baz oluyor arkadaşlar da. Şu zannedersem şu ortadakini seçmiş gibi Lady. Şey Merkel. Vallahi bilmem. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Yani gerçekten sahiplendirmek istiyorum bunları. Zaten e, iki tanesini sahiplendireceğiz. Birini bizim yeğen Alim var. Yeğen Ali şey yapacak. Sahiplenecek. Ee, bir tane bizim Hüseyin abim var. Teyzemin oğlu. O sahiplenecek. Tamam gitme sen gitme. Kal. Sen doğum yapıyorsun. Bir eksik ol oradan.
Bakın babasını da göstereyim ben arkadaşlar şimdi buradan. İşte babası da bu. Ee, bu çakal. Babası bu. Ya da ihtimal ileride çakal var. Şey, e, zalım var. Zalım. Eh. Eh, eh. Evet, bu ikisi ikisinden biri arkadaşlar. Boya, e, bağladıydık bunları. İkisini beraber şuraya da bağlamıştım. Zincir buradaydı. Ama e, bir şekilde bizim çakalla e, birleşti. Ya da büyük ihtimal e, zalım serbest kaldıydı bir gün, kopartmıştı şeyini, zincirini. Serbest kalmış. O da ya da ondan yani. E, çünkü bunların işte bu e, köpekleri kızana geliyor diyorlar ya arkadaşlar. Kızana geldiğini hemen anlar anlamaz e, hemen bağladıydık. Merkeli doğum yaptırmamak için. Ama şimdiki e, doğum yapmış, bunları da ne yapmak lazım? Bunları da e, kısırlatmak lazım arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bakabileceğimiz kadar. Çünkü ben mesela e, üç, dört bir de merkelim var. E, dört tane şeyimiz var. E, köpeğimiz var. Ben onlara anca bakabiliyorum zaten. Evet, bir tane orada var. Yeni çıktı galiba, doğum yaptı. E, ondan sonra dört taneye zaten zar zor bakıyorum arkadaşlar. Yani eskiden elli liraya altmış liraya e, bir çuval ekmek alıyordum. Şimdi geçenlerde gittim işte bizim oradaki fırına. E, yüz on beş lira.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
E, yüz on beş lira dediler arkadaşlar. Evet, e, canlı yayınımıza katılan arkadaşların hepsine çok çok sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yani bu köpekleri yani uyutmakla olmaz arkadaşlar. Yani herkes e, ne derler, Allah'ın verdiği canı sadece Allah alır yani. E, bunun bizim bu hayvanların canını almaya hakkımız yok yani. E, onun için Yani e, bunları sahiplendireceğiz arkadaşlar ya da e, bakamıyorsak da e, ne yapacağız? E, kısırlaştıracağız yani hayvanlarımızı. Onlara bakacağız yani. Başka e, alternatifi yok. Şu canlıya arkadaşlar bakın ya. Şu canlıya nasıl kıyabilirsiniz yani? Ya da şu güzelliğe bakın mesela şuna. Hayvanın hiçbir zararı ziyanı yok. Sadece kendi yapma işi. E, kendi bölgesini koruyan e, bir hayvan. Sahibine sadık. Yani ben sadık olarak bir sadece bir köpekleri bilirim, bir de atları bilirim arkadaşlar. Yani at yetiştirmedim ama bilmiyorum. Bir onları bilirim yani köpek kadar sadık bir şey yok. Vallahi geçenler geçen dedim yani bizim bu e, Merkel, e, Çakal, bir de haydutumuz vardı. O da rahmetli oldu, öldü, hastalandı. Onlar varkana bile mesela e, karşımızda bizim e, bir tane azılı köpek vardı. E, beni ısırmaya geliyordu arkadaşlar. Vallahi benim Çakal ikimizin arasına girdi. Yani o köpekle benim arama girdi. Vallahi o köpeği ko- kovaladı. Gitti yani o köpek. Artık ne konuştular ne ettiler bilmem. Evet burada da arkadaş yeni çıktı <laughs> tepeleniyor arkadaşına bakın ya. Ya na, nasıl kıyabilirsiniz arkadaşlar ya? Nasıl kıyabilirsiniz arkadaşlar bakın. Hemen yeni çıktı. Doğumu yaptı arkadaşlar. Tamamen çıkarttı. Şimdi hayvan güzelce şimdi hayvanı kuruluyor. Şuna bak, Allah'ım ya Rabbim şuna bak, tepe takla duruyor ya. <laughs> Evet, biri de burada emmeye çalışıyor. O gördüm göreli emmiyor vallahi ha. İyi dayanıyor. Bak bak ellere bakın arkadaşlar ya. Yani arkadaşlar vallahi işte bu yani köpekleri yani köpekleri bırakın yani hangi canlı olursa olsun uyutulmasına karşıyım. Yalnız şöyle bir e, fark var. Yani hayvan sakat, e, yani acı çekiyorsa, yani ölecekse, yani ölme yolunda gidiyorsa, acı çekiyorsa, acısını dindirme babında belki uyutma işi düşünülebilir. Ama baş, başka türlü de imkanı yok arkadaşlar. Yani e, canlıya kıymak gerçekten zor. Yani şu canlıya nasıl kıyarsınız abi ya?
Yani Minem kardeş, nasıl kıyılır bu canlıya? Yani kıyan varsa gelsin arkadaş. Nasıl kıyıyorsa şu hayvanın bakın analık içgüdüsüyle e, ne kadar sevgi, merhametli davranıyor. Bu hayvanlar da büyük ihtimal bizlere güvenerekten de doğum yapıyordur belki. Nasılsa bak, bakılan yer e, memnun, rahat. Onun için e, ne yapayım, ne diyeyim? Allah'ım ya Rabbim bir düzeltsene. Bir düzelt kız şunu. Depe takla duruyor. Ha? Evet. Yani şuna bakın arkadaş ya. Daha inşallah fazla olmaz arkadaşlar. Vallahi fazla olursa e, üzülürüm. Ee, Ömer Faruk kardeş vallahi ben de çok üzüldüm. Ama hayvanlar iyi, sağlıklı. Vallahi ben de sizleri çok çok seviyorum. Bekir Bekir kardeş. Vallahi ihracat müracaat edemem kardeş. Eğer ihtiyacı ihtiyacı olan varsa Bekir'im e, şey yap, e, haber ver, verelim yani. Ya arkadaş şunun diline bakın ya arkadaş şunu nasıl emiyor bakın bakın. Dilini de çıkartmış oradan. Ya bu gelin de bu köpeklere şey yap. Kıy. Vallahi kıyılmaz arkadaşlar bence yani. Heh. O da meme arıyor Allah'ım ya. Bekir kardeşlik, eğer ihtiyacı olan varsa Merkel'in yavrularından verebilirim yani. Senin ihtiyacın yok mu? Sen orada güvercinler var, tavuklar var. Onlara bir tane vereyim ya. Evet. Evet, durdukça da kurudukça da şey, şey yapıyor, görüyor musun? Ayakların be- beyazlığı görünüyor iyice, netleşiyor yani.
Evet.
İlkin net değildi ama şimdi netleşiyor. Şunun emziğine, emdiğine bak arkadaş ya. Şuna bak. Dile bak Allah'ın sen dile.
Rabbim verdiği mucizeler.
Ondan sonra geldi. E bu hayvana kıy. Kıyılmaz ki yani. Vallahi yazık arkadaş ya.
Ya kardeşim sen yine bir bak, ihtiyacı olanlara verelim.
Cins köpek.
Sen niye verdin ya? Vermeyeydin oğlum o köpekleri, şeye vereydin. Adını sen getir. Ecevit vardı nasılsa, onlar bakardı. Hem de senin orayı da korurdu yani. Aslında senin oraya var ya tam e, Merkel gibi bir hayvan lazım yani. İnsanlara şey yapmıyor. <laughs> Sen komşudan yararlanıyorsun Bekir'im. <laughs> Sen komşudan yararlanıyorsun kardeşim. Ne? Ya. Evet, bu sırada da hayırlı cumalar olsun herkese arkadaşlar. Allah'ım merhametini, bereketini üzerimizden eksik etmesin. Hmm. Ya Bekir'im vallahi öyle. Senin yine faydalanacağın yeri varmış yani. Olmayanlar varsa inşallah olmayanlara e, buradan veririz. Ya işte bir de şey de var yani, adını sen getir. Böyle köpekleri yetiştiriyorlar. Şey diyorlar, adını sen getir. Yok cins köpekti diyor. Yok şöyle köpekti diyor. Evet yine rahatsız olduğu galiba. Yine bir doğum olacak mı? Ay, vallahi bilmiyorum da. Bir tane daha doğum olacak gibi. Yani onları da arkadaşlar e, satılıyor, satıyorlar. Ben ne bileyim. E, vallahi bize de hiç öyle bir şey gelmiyor. Biz elimizdeki kuzularımızı neyi zor satıyoruz ya. Bırak e, yani e, köpek köpek satmayı. Biz elimizdeki yetiştirdiğimiz kuzularımızı zor satıyoruz arkadaşlar. Yani bir de öyle var, e, yetiştirip hususi yetiştirip satan arkadaşlar var biliyoruz yani. Hatta e, adamların e, şey yetiştiriyor, köpek yetiştiriyorlar hususi. Yani onların köpeklerinden de kalır yanımız yok ama e, bize de öyle bir kısmet nasip de gelmiyor vallahi yani. Verdiğimiz e, insanlar keşke bir de şey yapsa yani. Böyle mama neyi getirse.
Yani vallahi bilmiyorum. Vallahi Bekir'im, ee, avcı belgem vardı, neyi vardı ya. Onları neydi iptal ettirdim ben. Epeyden beri de gitmiyor. Yani buraya geldim geleli, köye geldim geleli de şeye gitmiyorum. Ava gitmiyorum. Ee, onun için e, ama kışın gelirsen inşallah bir kaçamak yapar gideriz. Kardeşim e, vallahi yumurtalara da yani diyorlar acı biber ver bilmem ne ver de. Vallahi bizim Ayşe uğraşıyor onlarla, o ne yapıyor bilmiyorum kardeşim. Ee, ama o aldığımız en son aldığımız sarı tavuklar yumurtlamayı kesti yani. Hemen hemen on on beş günden beri yumurtlayacaklar. Beyaz tintetlerimiz var ya, o tintetler iyi mesela. Ee, güzel şey yapıyor. Ee, yumurtluyor. Ya biz dışarı saldığımızdan, bahçemizde neyi gezdiğimizden e, öyle olmayınca da eve şey kümese tıkıp da sırt yem verip yem ver yem ver yem ver de o da e, yumurtanın e, şeyini bozuyor. Yani biz burada ne diyoruz? Köy yumurtası olarak satıyoruz. E şimdi burada bol bol yemini verip, yumurta yemini verip de e, besleyip de yumurtasını köy yumurtası olarak sat, sattığın zaman da o zaman hiçbir şeye benzemez ki yani. E, şey olmuş olursun, adını sen getir. E, dolandırıcı gibi bir şey olmuş olursun yani. Kandırıyorsun milleti yani. Ama bizim e, tavuklarımız var mesela. Artık Merkel de yavaş yavaş şey bırakalım. Serbest bırakalım inşallah. E, bundan sonraki daha yeni ya da yüklendi yüklenecek bir videom var arkadaşlar. O videoda inşallah Merkel'in e, son halini de çekerim. Buradan şunları göstermek istiyorum size. Mesela bizim e, tavuklarımız var. Tavuklar eğer inşallah dışarıya sal de. Evet. Dışarıda mesela burada geziyorlar arkadaşlar. En fazla şu gölgelikte mesela duruyorlar. Ha burada oraya girmişken şu Bekir'im sana şeyi de göstereyim ben. Ee, bizim Hacı enişte var.
Evet arkadaşlar, vallahi hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir tane daha geliyor arkadaşlar. Kulağa çıkmış. Vay yavrum. Ay. Ya inşallah Merkel. Merkel. Yavrum fazla yapma yavrum. Tamam mı canım benim? Seni rahatsız etmeyeyim. Şimdi gideceğim sen. Evet, benim de burada arkadaşlar Hacı enişte vardı bizim. Ee, Fatma ablamın, ablamın beyi. Bizim e, amca kızının e, beyi. Hacı abi enişte. Sağ olsun bu güvercinleri o getirdi. Çok güzel ama. E, bu zannedersem dişi olan yatan. E, çok uçuşu neyi çok güzel yani. Onun bir yumurtası var. Tek yumurta var burada. E, çok da güzeldi. Şey, anam vallahi ben geldim diyor. Çok arsız olacak. Çok arsız olacak. Merkel ne yaptın Merkel? Merkel. Evet. Ondan sonra e, biliyorsunuz arkadaşlar şeyi de yaptım. Ne yapıyorsun sen? E, öteki güvercinlerde de yumurtaların zaten oldu. Bir haftalık iki haftalık olmuştu arkadaşlar. Şeyimiz. Ne yapıyorsun lan? Yaramaz. E, güvercinler yumurtladı. Oo, ya kocamansın vallahi var ya. Yumurtladı, yani doğumu yaptı. Ee, bir şu zalımın yanına gidelim de ondan sonra mı kapatalım. Ee, doğumu yaptı arkadaş. Ee, bir haftalık ne oldu güvercinler. Ondan sonra bir hafta sonra fare yedi. En sonunda o kıyılar köşeleri kapattım da. Ee, inşallah gelmeyecek. Onlar da yumurtaya yattı. Bakalım. Zalım. <laughs> Ulan zalım. Ulan zalım. Ulan zalım. Arkadaşlar bakın ya. Şu köpeklere siz nasıl kıyarsınız da uyutursunuz ya. Bak dolanmış, dolanmış yavşak. Heh, aferin sana, aferin. Sen akıllı adamsın. Bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan lan, bir daha dolan. Hadi bir daha dolan da gel. He? Hadi, zalım. Zalım. Hadi bir daha dolan oğlum. Evet arkadaşlar. Buradan hepinize sevgi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Ee, kanalımda kalın. Videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni bir videom yüklendi zannedersem. Ee, inşallah E, onu da e, seyredersiniz, beğenirsiniz. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi çok da ihtiyacımız var aboneye. İzleme oranlarımız da inşallah e, dakika olarak da yükselirse daha çok seviniriz. E, şimdiden e, cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.